Çekimler son hız devam ediyor. Fragmanda Aras Bulut detayı, yayın tarihi ne zaman, büyük gelişme. Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Çekimler son hız devam ediyor. İçeride ve Çukur'dan sonra serinin devamı olan 3 kuruşa sayılı günler kaldı. İçeride polis ağırlıklı olmuştu. Çukur ise mafya ağırlıklı oldu. 3 kuruş ise hem polis hem de mafya ağırlıklı olacak. Çukur'dan birçok oyuncuyu 3 kuruşta göreceğiz. 3 kuruş Roman Mahallesi'ne geçecek. Koçova Mahallesi'ne yakın bir mahalle olacak. Fragmanda Aras Bulut detayı. Şimdi bu serinin başından beri Aras Bulut İynemli var. 3 kuruşta da olması lazım. Ve bizim istememiz üzere senarist Aras Bulut'u 3 kuruşa konuk oyuncu olarak dahil etti. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Aras Bulut İynemli konuk oyuncu olarak giriş yapacak. Aras Bulut'u hepimiz istiyoruz. Yayın tarihi ne zaman? Uras Kaygılaroğlu yaptığı açıklamada Ekim 20'sinde birinci bölümün çekimlerinin biteceğini söylemişti. Eğer yetişirse 25 Ekim'de yayına girecek. Yetişmez ise 1 Kasım'da yayında olacak. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle 3 kuruş videonun devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.